Anneannemin kardeşi dedin ya.
Ne yapayım, sokakta mı bıraksaydım kadını tek başına, yazık değil mi?
Ya abidin ben onu mu diyorum ya?
Ne diyorsun?
Ya en azından derdin ki kimi kimsesi yok, var mı bir bakalım bir araştıralım derdin.
Neyse, önemli olan bulmak, şu an bulduk sonuçta onu yani. Önemli olan bu.
Tevekkeli değil. Anneanne sürekli Sinan'ın fotoğrafına bakıp ben bunu tanıyorum diyormuş.
Ya sen keşke gelmeseydin, ben tek gelseydim. Sen şimdi bu çekik gözü görünce yine keyfin kaçacak.
Keyif mi kaldı abidin? Keyif mi kaldı ya?
Hocam nerede o anneanne? Ha, anneanne!
Oradalar bahçede.
Allah'ım ya. Gel gel burada gel. Neredeydin acaba ya? Çok merak ettik seni.
Ay çok merak ettik seni. Bakmadığımız ne hastane kaldı ne karakola yok.
Nerede kaldınız? Bunlar beni kaçırdı. Fidyeyi getirdiniz mi fidyeyi?
Tamam getirdik, sen iyisin değil mi?
İyi iyi, merak etmeyin. Çok iyi.
Buralarda mı yaşıyor anneanne?
Şu aşağıdaki evde oturur. Kimi kimsesi yok. Bir hayırsız oğlu var, o da uğramaz. İşte konu komşu hep beraber ilgileniyoruz, bakıyoruz.
Nisan, ben anneannemi burada böyle bırakmam. Bırakamam yani. Her ne kadar kan bağımız olmasa da o benim biricik anneannem artık ya. Bırakmayacağım seni. Şş kız, hadi gidiyoruz. Al çantanı, yürü gidiyoruz, burada bırakmam seni, hadi.
Öyle mi?
Hadi. Sağ olun, teşekkürler. Bak anneanne, şimdi beni iyi dinle. Bundan sonra benimle kalacaksın, tamam mı? Burada kalmana izin veremem. Şimdi geliyorum benimle birlikte. Geç bakalım arabaya, hadi gel. Yavaş yavaş gel. Hası yok, geç hadi. Sakin. Kafayı eğ. Bravo. Şş. Arabanın anahtarlarını ben kullanacağım şimdi.
Nisan.
Evine git Sinan. Ailenin yanına dön. Beni unut. Bizi unut. Çünkü ben öyle yaptım.
Nisan. Nisan bir dinlesen. Çok geç oldu. Biraz da aksiyonlu oldu ama biz zaten hep böyleyiz değil mi?
Doğru.
Sevgilim. Benimle evlenir misin?
Ben seni tanıdım sanıyordum. Bana yalan söyledin. Keşke başında anlatsaydın. O zaman belki her şey daha başka olurdu.
Evet, işte geldik.
Ne oluyor ya?
Hadi bakalım, in benimle. Gel buraya.
Oğlum niye geldik buraya?
Gel ben anlatacağım niye geldiğimizi, gel.
Anneanne?
O uyuyor, boş ver. O mışıl mışıl uyuyor, gel.
Ne yapacağız oğlum burada?
Beni iyi dinle Nisan. Artık yemin ediyorum senin için içim acıyor. O yüzden getirdim seni buraya. Yani şu an şu İstanbul'a karşı bakacaksın ve son kez hönküre hönküre, bağıra bağıra ağlayacaksın o adam için. Ondan sonra seninle arabaya bineceğiz ve bir daha bu adam için tek bir damla bile gözyaşı dökmeyeceksin. Yeter artık ya. Adam seni üzdü, kalbini kırdı, gururunla oynadı, aldattı seni. Tamam belki çok mutlu olabilirdiniz birlikte ama olmadı. İşte bu gerçek. Olmayacak da. O yüzden şimdi son kez ağlayacaksın.
Sinan! Sen benim gururumu kırdın. Kalbimi parça parça ettin. Sen benim gururumu kırdın. Ağlamayacağım. Senin için bir daha ağlamayacağım.